Eller yanıyor benim şu an.
Ya bu Bind'de çok okum vardı benim de. Ee, bakalım bir şeyi hafif milimetrik şeyler değişmiş çünkü.
Map değişti ya bura.
Bir iki yeni şeyim var ama. Bir iki spotum var yeni.
Tamam beni oynat.
Çıkanlar mı var?
Abi.
Umarım elektrikli araları iyidir.
Adam Icebox'tan okları toplayın diyor. Bak sana sürekli ok atıyorsun.
Dayı benim niye grafikler baya canlı geldi bana ha. Ne iş?
Ben kaçar.
Arkadaşlar bunu kusura bakmayın.
Hadi hadi hadi.
Yani Profesyonel ayarında var. Bu oku çünkü şeyle atacağım.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Ya bunu veremem yani. Ekrana veremem.
Hızlı hızlı.
Hadi okey vereyim ya.
Ali hamamı yer kanki.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
bir, iki, üç.
Tamam ben hamamdan gidiyorum o zaman. Omun şey al, spike al.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum. Kaçış yok.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Tuttu birini.
Hadi hadi hadi.
Sol yakın.
Engelleme beni.
Biri daha gitti.
Beni engelleme.
Dolduruyorum.
Beni engel beni engelleme beni.
Düşman savunan başlangıç.
Oğlum engelleme diyorum.
Pardon.
Oo, bok oldu oyun.
Bizim bizim Omun'un mouse çevirişe baksana bak bak.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Heyecan yapmadan abi direkt şey karşımda. sekiz can var, dikkat et. Fake atıyor. Ah be.
N T kanki.
Nice.
Mike yok mu kanka? Mike'a sorsana Mike'a.
Nice.
Ben niye bunu?
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Hızlı, hızlı.
Kim o? Bana mı diyorsun sen?
Yok kanka. En sevdiğim, en sevdiğim. Bak bak enayinin mermisini harcadım, sattım, geri aldım, otuz doksan doğuyor.
B'ye gel kanki, açayım.
Şimdi bak mahvettim ortalığı, izleyin.
İleriyi tarıyorum.
Şu bir.
Yük kalmadı.
Ya pusmuş amın evladı.
Arkamdan mermi arkamdan
Biri gitti.
Abi.
arkamdan geliyordu mermi.
Site içi var.
Biri side içi biri A.
Arkamdan geliyor.
Uzun.
Ha? Ananı sikeyim, kulaklık mı ters?
Site'da adam.
Sen kur kanka diye korur.
Lan onun sesi de öyle.
Böyle olunca işte.
Kaç yaşında o?
Spike kuruldu.
Doğru.
Arka.
Flamor sen ne oynuyorsun?
Jet.
He?
Jet.
He.
Bir düşman kaldı.
Öl.
Çok güzel.
Güvendikleri dağa kar yağdı.
Phantom vardı adamın al onu.
Yama.
Abi silah alamayacağım ya. Ana.
Hala kazanabiliriz.
Hızlı hızlı.
Ben atayım sana. Ben yayındayım.
Madem öyle başlıyorum.
Ha yok alabiliyormuş.
Şimdi oyun zamanı. Yılanı görüyor musun? Elimdeki yılanı görüyorsunuz mu?
Bakayım. Görüyoruz.
Görüyorum.
Beraberlik sarmıyor. Kazansak ya.
Sağa girsin.
Ben kaçar.
Jet burada.
Abi eğim mi kaydırttı çocuk ya? Sinir oluyorum yani böyle olunca. Koluma vurdu oğlum geçerken. Ya ben bunlardan ayrı oynayayım bir ya.
Kanka ben sen sola gittin diye pikledim mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam mı?
Fuck man.
Oh fuck man. Şimdi toparlıyoruz beyler.
Sova. Hadi hadi hadi.
Drone'un çok tatlı ya.
Ya bir sonraki elimi toparlıyoruz.
Oğlum adam bana yat diyor lan Kemal.
Bana bir tane şey atacak var mı?
Teçhizat lazım.
Şundan.
Jet Vandal, Vandal skin'i var mı Jet?
Bende var.
Yok maalesef. Param yok.
Benim ses duyulmuyor mu lan?
Çok uzun.
Bende var.
Bilmiyorum ki. Ben mute'ladım seni.
Bende var.
Çok konuşuyorsun diye mute at.
Hadi bilinmeze doğru.
Benim amına koyayım gitmiyor herhalde ses.
Çekilin yolumdan.
Baba.
İleriyi tarıyorum. Şurası. Uç bakalım.
Short'ta var bir tane kanka.
Şok ver.
Şurası.
Şurada, şurada. Hop koydum onu da. Tamam ben bildim.
Dolduruyorum. Kaçış yok.
yüz on vurdum.
Spike B'de düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de düşman var.
Sakin, bir sakin olun. O uzun zamandır oyunu oynamıyorum. Bir sakin olun.
Talip
Şu an ben hazırım aslında.
Hızlı hızlı.
Şu an okeyim.
B gelin, B gelin. Komutu ben veriyorum. Dinleyin beni. Gel abi.
Nereye gelelim?
B, B. Gel B'ye gel.
Sova atsana Vandal.
Sen bok yedin ki. Sen niye bende skin var dedin ki? Sabaha kadar senden skin isteyecek bunlar.
Teçhizat lazım.
Şoke olacaklar.
Hadi bakalım.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Of.
Spike taşıyıcımız öldürüp drone gönderiliyor.
Spike B'de düştü.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Bir düşman kaldı. Üç.
Sen ne bakıyorsun orospunun çocuğu?
Tek tabanca.
Helal.
Boğarım şimdi ha.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Burada para gelsin diyor. Burada mı yok.
Hadi hadi hadi.
Muhteşemsin Jet.
Vuramadım kanki.
Nereye gidiyoruz? Abi. Abi.
Mi? Aa, aa gel gel.
Ben kaçar.
Kemal gel lan, vandal atayım. Ne oynuyorsun amına koyayım ya?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Sat onu.
Ne?
Vandal atayım, sat onu.
Arttı.
İleriyi tarıyorum.
Hızlı hızlı. A'da düşman var.
yüz bir yüz bir yüz bir botusu var Jet.
Çekilin yoldan.
Amına koyayım her şey mi ters gider ya?
Oha amına.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kemal beş posta
Helal.
Bir düşman kaldı.
patlatmama rağmen seni gör...
Helal.
Baba kill almasana abi.
Helal.
Bir şey okumaya çalışıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kemal beş posta patlatmama rağmen seni görünce dayanamıyorum.
Duvar dibi.
Ne yapabilirim?
Rollenmeye bak. Flomor bu sensin değil mi?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım ya.
Sonra reloadlasan.
Kanka benim takım sana, benim sesim sana takım geliyor mu?
Son otuz saniye.
Geliyor senin sesin bana takıldı.
Spike yerinde.
Bak bak rollenmeye bak şimdi bak.
Öyle.
Yok kanki.
Of kızlar şu an Flomor'dan etkileniyor ya.
Ne dersin drone? Şu
Var
Hadi hadi hadi.
kanatları esnetelim mi biraz?
mı chatte? Var mı şu an bize? Evlenecek anında. bir altmış beş sarışın gotik. Kriterlerim bunlar.
Sova. Bana bana bana.
Baba sikeceğim şimdi.
Teçhizat lazım.
Hızlı hızlı.
Sa- düz gireceğim bir dahakine.
Ben kaçar.
Buradan böyle alıyorsun.
Ama adam vurman lazım.
Bak arkadaşlar şunun kulağının şu hizasından suya getirdiniz. Sudan böyle aldın. Alıyorsun iki abi atıyorsun.
Görüş sağlıyorum.
İzle nereye gidiyor.
Enseledim.
Her şeyi görebilirsin. Gördün kapının içine tamamen gör. Oğlum herkes ne olmuş bu oyunda ya? Ça herkes ne olmuş ya?
Görüş kısıtlanıyor. Gelecekler. Kimse yok.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı ki.
N T Kemal'im. N T.
Koşarak sıkma eline, W'den çek artık.
Dolduruyorum. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Arven'cim buyur istersen sen
A D yapman lazım oğlum.
Ben kaçar.
oy- oyna o zaman. Al klavye kalkayım ben. Gel otur oyna. Bu benim oyun tarzım.
Kemal ben atayım dostum sana gel. İste benden. Ya salak herif paran yok diye diyor. Oğlum sen mal mısın? <laughs>
Ne yapacağız? Bu
Yarrağı yedik. Bir sonraki el atarız.
bu çocuğu yerde niye bırakıyorsun silah?
İleriyi tarıyorum.
O oraya nasıl gitti la o?
Şimdi baş başayız.
Ananı sikeyim.
Girseniz oğlum.
Boş.
Oğlum burada burada. Adam burada la.
Tiki geldi.
Şok oku.
Ha.
Sırları döküldü.
İyi var
Al.
Daha değil.
eğimizlik fena.
Al.
Şok oku.
Saklandı.
Al.
Bir düşman kaldı.
Al.
Üç.
Nereden düştü lan onu? Nerede adam?
Ne bileyim.
Görüş sağlıyorum.
Bak şimdi eğime bak, dönüşe bak.
Ne oldu lan? Nasıl vefat etti o?
A F K'ymış galiba. Attım ya tek bıçak A F K'ya.
Hadi ben kaçar.
Salih kanki ben atayım sana.
Hı, gel.
Mersin buluşması.
İste dostum.
Mersin'imi özledim be.
Vandal mı?
Ya oğlum ne istiyorsan iste işte. Ne bileyim istiyorsan ha, operatör iste.
Sana at, ben sana vereyim.
Abi adam parasını
Maç sonu linkimizi
Bu
sana veriyor.
paylaşalım, aynen öyle.
hesapta skin yok.
İleriyi tarıyorum.
Bak Şami Bonivan.
İso solda.
Solda atma. Kolay kazanacağım, kolaysa yani. Bana sorarsan. Hop kanmam. Hop biliyorum buradasın. Hop şurada mısın? Yok burada. Tamam elim çok şey ya, stabil şu an.
Oğlum bombayla A'ya kursana.
Sus oyunu oyna kanka.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yerimi elimle koymuş gibi biliyor. Okey.
Spike yerinde.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Dinlen artık.
Helal kendine müzisyen.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Benim şey nerede gitti?
İyi hissediyorum. Hızlı hızlı.
Ben de görmedim yani.
Bundan altı sene önce gelmiştin. üç saat bekletmiştin bizi, yazıklar olsun. Yaparım. Yaparım bilirsin.
Kemal bizim Fortnite turnuvasını hatırlıyor musun lan?
Dilim gözü gözüm. He?
Hadi hadi hadi.
Fortnite turnuvasını hatırlıyor musun?
<laughs> Çok iyiydi lan o.
Siktir git seninle daha konuşmayacağım ya.
<laughs>
Şimdi çıkacağım Discord'dan normal oyundan tanışmış gibi şey yapacağım ya. Amına kodum bozup duruyor beni ya.
Görüş sağlıyorum.
Ben kaçar.
Kolaysa sen de.
Temiz.
Dolduruyorum.
Bekleyin.
Drone gönderiliyor.
Hızlı çıkmanız şeyi kuralı odur arkadaşlar.
Şok ver.
Ya.
F F ya bura.
Ha?
Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Hadi hadi.
Amına koyayım, açmış.
Bu taraftan.
Abi sen niye hiçbir şey beceremiyorsun?
<laughs> Yaşlı çünkü.
Hadi hadi hadi.
İlla size operatör oynayacağım amına koyayım ya.
Taba bas tabi abini görsünler ya.
Gel gel Omen gel.
Hızlı hızlı.
Siktir git lan. Benden özenme mi? Amına koydu.
Oğlum geçen elden kalma bu benim.
Nereye gitti lan Merve?
Hadi ben armor ben de
Görüşürüz.
Sen birini vurdun, ben birini vurdum dostum. Wow! Ya sence çıkar mı geri?
Bir düşman kaldı.
O zaman seyret şu vuruşu.
Vay! Gerizekalı.
Anten gibi koşuyor ki bu.
Baba pardon ya, uyumaya çalışanlar için.
Bu yarının son turu.
Hızlı hızlı. Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Tamam, şu an çok güzel bir el yapacağım. Pentakill falan alabilirim.
Alo, Spike alın.
Hexakill bile alabilirim. Sus la.
Tamam bekliyoruz. Bak her el hamamdan pik atıyor.
Spike alın.
Her el hamamdan pik atıyor. Gel Kemal. Gel Kemal.
Geliyorum kanka.
Nereye gidiyorsun? Hamam orama amına koyayım ya.
Salmadı lavuk ya.
Infoları da mı unuttun?
<laughs>
Dikkat!
Ya döv öldüreceğim ya.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Hile.
Alın size.
Hile.
İyi uykular.
Savaşa bak ama. Valo da oynayasım yokmuş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bacısını sikeyim.
Ana olur da bacı olmaz.
Yapma yapma.
Böyle gözümü sokasım var eline. Ne diye? Abi ben artık panda gibi yapacağım ya R D R iki.
Görüş kısıtlanıyor.
Çaylar baylar bayanlar.
Spike yerinde.
Akşam Rainbow olabilir, kumar da olabilir.
<laughs>
Taco Munch ne alaka zaten ben girdim buna. Aynen kanka.
Bu salak ki.
Bu farklı bir düzey yani.
Taraf değiştiriliyor.
Acıktık sanki ha?
Acıktık sanki.
Sen de bak sen... Yo, ben seni seviyorum ama sende bir eksiklik var gibi.
Neyi kanki?
Bilmiyorum, böyle bir zeka geriliği gibi de değildi.
Ses gelmiyor.
Efendim reis?
Şey, e, şerifin var mı?
Bu saatte ne, sen ne yapıyorsun saat altıda oyunda?
Abi sesim ince biraz yani. on dört yaşındayım yanlış anlama.
Aa, aa pardon. Al baba.
Çocuğu niye üzüyorsun?
O şerif değil ki. <laughs> Neyse ya boş.
Yok, şerif devam. Ben şerifim var mı?
Bir sonrakine şerif atacağım sana.
Eyvallah.
Nasıl tanımıyor lan? Senin kitle yaş on dört olmuştur.
Görüş sağlıyorum.
Bu Eray'ın kitle amına koyayım.
B'de düşman var. B'de düşman var.
Bu şey ben bulamıyoruz yani, anlamadım yani tam olarak.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin. Ve son.
Oğlum adamları A F K bıraktırdık lan Kemal.
Ben kaçar.
Oyunu seri bitirsenize sahur açacağım ya.
Siz saldıracaksınız.
Hadi ya.
Allah kabul etsin.
Oğlum üç A F K var karşıda.
Eyvallah baba. Sahur açacağım ne demek amına koyayım.
Çabuk gel Kemal.
Nerede anladınız lan iki kişi olduğunu? Ha ping.
Zaten şu an en hızlı base'e gitme yarışması
Yok baba.
Baba bende sıkıntı var ki baksana benim pinge bak.
yapıyoruz kesinlikle.
sekiz, dokuz, otuz, otuz iki, on dört, beş, elli üç.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman da şurada.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü.
Ha o da orada ya. Ayıp.
kırk dört.
Enti Kemal'im.
Bu kanalda.
Rüzgar. Ben kaçar.
Ne yapsak kurtarmıyor be. Eee... Sikerler. Da, da.
Yayın mı açıyorsun? Maşallah maşallah.
Bunlar manyak mı? Bana sarıyorlar şeyde.
Adam.
Zel, Mel, Baran hepsi birlikte.
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Ee? Ben de o bırak.
yetmiş sekiz.
Bıraktım.
Bunda yesim gelmedi ya.
Helal ona.
Ben sevgili yapacağım.
Hayır, hayır,
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum çocuk bıçak atacaktı lan. Etiket ettin lan çocuk.
Tek tabanca.
Basit.
Çok pardon ya. Ben bilmiyordum ses çıkardığını. Öyle yapınca.
Sevgili yapacağım. Sev
Sakin ve kararlı.
Hadi hadi hadi.
Tamam mı?
Şu an.
Hadi bakalım.
Şu an karar verdim, sevgili yapıyorum abi.
Öyle oluyor mu ya?
Mikrofonu Camalyan'dan mı çaldın diyor. <laughs> Bir akşam gözünde. Lan sen şu ilaç işine daha çok önem var bak, böyle olmaz.
Bayağı
Baba kafa yapan bir ilaç yok mu ya? Oğlum bu sikeceğim ama ha.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Şakası kaçtı yani.
Tamam da o ya.
Sova yakına
Bloklamayayım diye çıkmıyor mu?
Efendim kanka?
Yakına ok at.
Bitti.
İşte o oku a, a, oku atamıyorum.
Tamam, doğru.
Son sayı.
Ok ata bak bak şimdi.
Dişlerini çekerim.
Jet çıksın alamazsınız diyor. Jet Allah aşkına bir el oynasana. Oynama tamam.
Reis bak bak şimdi şu böyle atıyorum ya. Buraya sabit bak.
Diyorum.
Şuraya sahiplenmesi lazım ya.
Ee,
Dur göstereyim bir dakika gel. Şeyden şimdi.
Ben kaçar.
<laughs> Çocuk hiç siklemiyor ya. Kemal silah iste, Kemal silah iste, Kemal silah
Bak şimdi şuraya atıyorum ya.
Hızlı hızlı.
Bak burada dur bir, bak gidiyor.
İleriyi tarıyorum.
Hayır sekme açık o zaman amına.
Yok sekme kapalı. Reis sen o hızlı nasıl koşuyorsun? Shift'e basarak mı hızlı koşuyorsun? Benim o olmuyor.
Yok sadece bende o ya ne o?
Bir düşman kaldı.
Ha.
Aa göte bala öldü. Aa ikimizi de öldürmüş lan. Yukarıda aynen öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsa öl lan, öl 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 öl. Hak etti hak etti vallahi hak etti.
Hak etti hak etti öl öl. Öl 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 hak etti.
Yok çok ciddiyim hak.
Vallahi. Yemin ediyorum. Oynadı çocuk.
Ali niye yerimi söylüyorsun, küstüm ben.
Hak etti ama hak etti.
Ha oğlum alsın bey, penta alsın la. Beyler aram çıkar mı buradan?
Bir kez bela atayım diyecektik.
Ekibi sevdim.
Bir kez bela atayım diyecektik.
Son otuz saniye.
Bak bak dalga geçiyor. One tap at bari sen.
Tek tabanca.
<laughs>
Aman ha.
Savunucular kazandı.
Helal. Elinize sağlık.
Of, belim koptu. Siz de ne ağır mısınız? Siz buna savaş...
Çok basit ya.
Flo senle bir daha.
Rezilsin ama Kemal.
Lan siktir git amına koydum bok gibi oyun.
Büyük rezilsin yani. Ben şu an üzerindeki şeyi ben aldım buradan.
Eee. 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 Ben kapatıyorum.
Okey kanka, tamam.
Hayır.
Sen yayında mısın?
Evet.
Niye?
E, açmayalım mı?
Neydi lan seninki? Niye çıkmıyor? Flo More.